Evet, kurbanlık 1.
Tosbik korkmaya başladı.
Kurbanlık 2.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz. Biz kimiz? Öncelikle onlardan bahsedeyim. Tosbik ve Tostos'un ben annesiyim. Kameranın arkasında da babamız var. Tosbik ve Tostos adında iki tane kedimiz var. Az önce de gördüğünüz gibi. Onları tararken neler yapıyoruz, nasıl tarıyoruz, hangi malzemeleri kullanıyoruz? Bugün onları tanıtacağım size ve tarama işlemlerinden bahsedeceğiz ve yıkama işlemlerinden de bahsedeceğiz aynı zamanda. Şimdi malzemelerimize geçelim isterseniz. Bu tarama eldivenimiz. Bu kısmı plastik olduğu için aslında yapışkanlı gibi düşünebilirsiniz. Hayvanların tüylerini tutuyor. Çok güzel bir eldiven. Bu böyle bir tarak. Furminator markasının çıkardığı bir tarak ama biz çakmasını aldık yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ilk çıktığı zamanlarda aldık ve çok pahalıydı. O yüzden çakması daha iyi.
Halen pahalı. Daha da pahalanmaya devam ediyor.
Daha pahalı değil şu anda, daha ucuz.
Değil mi?
Çünkü ilk çıktığı zaman düşün nasıl olduğunu. Şu an biraz bir tık daha ucuz.
Gerçi yoktu, şimdi çok piyasada.
Özellikle Furminator'un kendi tarakları çok ucuz. Bir de bu var. Bunu da böyle pazar 1 milyoncu tarzı yerler oluyor ya. Onlardan aldım. 2 liraya almıştım ama çok bir işe yaramadı. Bu var. Sonra bu tarama işlemimiz bittikten sonra bunu kullanıyoruz. Özellikle deri sağlığı ve tüy sağlığı için. Islak mendilleri kullanmaktansa ya da farklı yıkama işlemleri yapmaktansa bunu kullanmak daha güzel oluyor ve daha güzel kokmasına da sebep oluyor aynı zamanda. Çok güzel. Şimdi malzemelerimiz bu kadardı. Tarama işlemine de birazdan geçeceğiz. Aynı zamanda tararken de size daha detaylı bilgiler vermek için malzemelerimiz hakkında konuşuruz yine. Hangi kedimizi alsak? Tarafınızı seçin. Tosbik mi? Tostos mu?
Bence Tostos alalım ve stresi gitsin. <laughs> Biraz sıkıntılı duruyor. <laughs> Aşağı atlamayı bile düşünüyor olabilir.
Gel. <laughs> Evet, Tostos'cum.
Önce bir severek sakinleştirelim.
Evet ve ödül maması da getirebilirsiniz bu esnada yanınıza. Çünkü ödül mamalarını da çok seviyorlar. Ben taramaya başlarken bu büyük taraklarla başlıyorum. Çünkü bu daha fazla tüy alıyor. Üzerindeki tüyleri, ölü tüyleri alınmasını sağlıyor. O yüzden ilk başta bununla başlıyorum. İlk önce bir miktar suyla ıslatıyorum tarağı ki tüyler havaya uçuşmasın, hem bizim sağlığımız için de önemli hem de etrafa fazla yayılmasın diye. Böyle tarıyoruz. Şimdi başlıyoruz bakalım.
Zaten genel olarak taramayı sevdikleri için kaşınmayı.
Özellikle ben tararken şu ense kısmından bir tık tutuyorum. Hem hareket etmemesini sağlıyorum. Hem de canın acımaması için buradan tutmak güzel oluyor diye düşünüyorum.
Havalar nasıl orada?
Özellikle şu kısımları çok fazla seviyor.
Bir de Tostos'un böyle yapısı biraz daha sıkı olduğu için güzel taranıyor aslında.
Evet.
Tospi'ye nazaran.
Furminator'un şurasında basmalı şeyleri var. Onlar daha güzel oluyor. Ben şimdi bunu elimle yapmak zorundayım.
Bu yüzden Tostos'u bırakmak durumunda kalıyoruz. Kaçabilir her an.
Şimdiden bir kedi daha çıkmaya başladı burada.
Hop. Biraz daha geri gelelim. Bir tık daha suyla ıslatıyorum yine çünkü ıslaklığı gitti.
Biraz biraz rahatlaşmaya başladık artık.
Zamanla alışıyorlar zaten. Özellikle ben böyle bir tarafa doğru dayadıkça daha güzel oluyor. Bir tık ısırık yiyecek gibiyim ama <laughs> evet, şimdi bu tarafı tarayacağım.
<laughs> Yakalandı.
Özellikle Tostos popo kısmından çok huylanıyor. <laughs> O yüzden buraları çok sevmiyor. Bazı bölgeler var kedilerin sevmediği. Tostos'ta karın da aynı şekilde. O yüzden orayı da hazır böyle açmışken tarayalım. <laughs> Baksanıza <laughs> saldırı altındayım. Böyle her seferinde aslında taradığınız yerleri tekrar üstünden geçmeyin ki o yerleri tekrar acıtmayalım hayvanda da. Yani bir yeri çok fazla böyle üst üste taramayalım. Sürekli bölge değiştirebilirsiniz. Ay, ısırık yiyordum az daha.
Aslında taramak sevdiği bir eylem ama şu an bir gerginlik var üstünde.
Bir de şöyle bir şey var. Normalde uyku zamanlarında yakalarsanız kedileri daha sakin olurlar. Ama şu an Tostos uykudan uyandırıldı. O yüzden de gergin olabilir. Ve istemiyor olabilir. Ama normalde seviyor. Sevdiği bir şey taranmak. Tosbik'te bu kadar zorlanacağımızı düşünmüyorum.
Öyle mi Tosbik?
Şu an öğrenilmiş çaresizlik yaşıyor. Kaçmıyor tutacağım diye.
Tarama sıklığı ne kadar olabilir?
Tarama sıklığı uzun tüylü kedilerde haftada birkaç kez deniliyor. <laughs> Kısa tüylü kedilerde de haftada bir kez yeterli deniliyor.
Nereye gidiyor? Nereye? Bu Tostos kısa mesela.
Ama biz ne kadar çok arttırırsak o kadar çok tüy dökülme ihtimali azalıyor. Çünkü günlük bizde de tüyler çok fazla dökülebiliyor. Yani biliyorsunuz saç dökülmeleri yaşıyoruz mecburen. Kendimizi yenilemek için. Aynı şey kedilerde de geçerli. Onlar da her gün belli bir miktar tüy döküyorlar. Özellikle onların tüylerinin çok döküldüğü zamanlar var. Kendilerini kış soğuklarına ya da yaz sıcaklarına ayarlayabilmek için bahar geçişlerinde mutlaka çok tüy dökümü olabilir. Bu anormal değil, normal olması gereken bir şey. Şimdi üstünde kalan tüyleri hafiften aldım. Ve kalan <laughs> tüyleri daha iyi alabilmek için eldiven kullanıyorum ben burada.
Hı, şöyle rahatla biraz ya. Ne bu gerginlik?
Ben normalde bu eldivenle tararken de bir tık su dökebiliyorum. Yine uçmasın diye tüyler.
Ve daha toplayıcı oluyor suyla beraber.
Evet. Dur aşkım.
Evet, düşüncelerini alalım. Sen ne düşünüyorsun burada? Sıra sana da gelecek biliyorsun değil mi?
<laughs> Göbeğini sevmediğini söylemiştim. O yüzden göbeğinde biraz huylanıyor. Ama en çok tüy biriken yerlerden birisi de orası. O yüzden ihmal etmemek gerek. Özellikle uzun tüylü kedilerde önemli. Evet Tostos, gidebilirsin.
Kaç?
En azından şimdilik taramamız bitti. Sadece silmesi kaldı. Onu da şurada gördüğünüz mendille yapacağız zaten. O da en kolay işlem. O yüzden buraya almaya ve gelmeye gerek yok.
Tostos'tan çıkan
Ve sıkılaştıralım.
şu kadar bir şey. Sıkılaştırılmış bir tüy. Biz bunları bir tane yastık yüzünün içine koyup yastık yapıyoruz. En son bir yılın sonunda falan herhalde paylaşacağız.
Bir de şöyle bir ayrım var. Tostos sokak kedisi olduğu için çok fazla tüy dökmüyor. Ama bu cins kedi, bizim cins kedimiz.
Ama
Çok cinstir kendisi.
gerçekten cins. Tam bir cins.
%100 cinstir hem de var ya bu. Bu Tostos'a göre bir tık daha fazla tüy döküyor. Birazdan zaten siz de görürsünüz.
Havada uçuşmaya başlar tüyler zaten.
Tosbik'in en sevdiği işlemdir ama bu açıdan da sıkıntı yok. O kaçmaya çalışmaz çok fazla.
Tabii.
Şimdi yine suyla, ama Tosbik suyu hiç sevmez. O yüzden çok hissettirmemek lazım.
Kendini yalamaya başlar zaten suyu hissettiğinde. Peki kedilerin yıkama sıklığı hakkında yıkanır mı? Ya da ne şartlarda yıkanır? Yıkanırsa nasıl yıkamalıyız?
Şöyle bir durum var. Yıkandıkları zaman kedilerde derilerinin altında bir yağ tabakası var. Derilerini koruyan, tüy sağlığını geliştiren bir tabaka var. O tabaka zarar görüyor kediler yıkandıkça. O yüzden biz de 2 senedir Tostos ve Tosbik'i hiç yıkamadık. Yıkamayı da düşünmüyoruz bu açıdan. Çünkü zaten onların dillerinde bir mekanizma var. O mekanizmayı zaten daha önce sizi yalamışsa tatmışsınızdır bu duyguyu. Biraz böyle sert bir tabaka. Onlar kendini yeterince temizliyorlar o açıdan. O yüzden yıkamaya ihtiyaç yok. Yıkadıkça dediğim gibi hem travmatik şeyler de yaşıyorlar hayvanlar. Kediler suyu sevmediği için size olan güveni de zedelenmiş oluyor.
Size güven... Evet.
Buna hiç gerek yok bu yüzden.
Yani her yaklaşımınız onun için bir tehdit olabilir. Öyle olmasındansa sağlıklı bir ilişki açısından yıkamamanız tavsiye olur.
Evet.
Ancak dışarıdan yeni bir kedi sahiplenmişsinizdir. Çok kirlidir, temizlenecek durumda değildir ve kendisini yalaması daha sağlıksız olacağı için.
Aynen. Evet. İlk aldığınızda çok kirliyse ve tüyleri artık birbirine yapışmışsa o açıdan yıkayabilirsiniz. Zaten buna veterinere gittiğinizde zaten size söylerler yani yıkanmalı ya da yıkanmamalı diye.
Tabii kimyasal şampuanlarla değil de kendilerine özel olan, yani en kötü bir dalinle Bu yıkanabilir diye düşünüyoruz.
Evet. Bu arada şundan da bahsedelim. Biz veteriner vesaire değiliz. <laughs> Sadece 3 yıldır kedi bakan bir aileyiz. Bu yüzden tecrübelerimizi ve deneyimlerimizi sizinle paylaşmak istedik. O yüzden dediklerimiz her kedi için geçerli olmayabilir. Özellikle veteriner olan arkadaşlarımız varsa kanalımızda videoların altına yorumlarını yaparak insanları bilgilendirmemize yardımcı olabilirler. Doğru bilgiler çünkü çok önemli.
Tabii bize yönlendirici olarak yardımcı olabilirler.
Evet. Şimdi diğer tarafını dönebilirsin Tosbik'ciğim. Kedilerinizi düzenli tararsanız eğer hem daha az tüy dökerler hem de bağınız da aynı zamanda iyi olur. Çünkü taranmayı seven kediler de daha çok bağ kurarsınız. Ona ilgi gösterdiğiniz anlamına geliyor. Eğer kediniz çok tüy döküyorsa strese girmiş olabilir. Evin yerinde eşyalarında yer değişikliği yapıyorsanız sık sık bu onu rahatsız eder. Kendi eşyaları, özellikle kedilerin mama kapları, su kapları, tuvalet kapları, bunların hepsi sürekli yer değiştiriyorsa bu kedide stres yaratır.
Bir de mama değişiklikleri de tüy dökümüne sebep olabilir.
Evet, mama geçişlerinde.
Mama düzensizliği.
Mama geçişlerinde o yüzden direkt bir markaya geçmeyin. İlk önce karıştırarak eski markayla devam edin bir tık.
Aşamalı olarak.
Evet, aşamalı olarak bırakıp diğerine geçebilirsiniz. O zaman daha az tüy dökülür. Çünkü alıştırıyorsunuz hayvanı. Stresten başka suyu da aslında tazelerseniz sürekli su tüketimi çünkü kediler için çok önemli.
Tüy sağlığı.
Evet. Su içecekler ki kendilerini yalayacaklar. Suyu da sık sık değiştirirseniz, gündelik olarak taze su koyarsanız çok daha güzel olur tüy sağlığı için de.
Tosbik'in böyle kaba durduğuna bakmayın aslında.
<laughs> Tüyleri kalın.
Evet. Tosbik şişko değil. Tüyleri kalın.
Evet Tosbik'cim, karnına geldik. Ah, şimdi furminatörümüz olsaydı şuradan basmalı böyle yapmak zorunda kalmazdım. Şimdi Tosbik'te de aynı zamanda eldivene geçebiliriz. Şimdi bir de şeyden bahsedelim. Macunları oluyor kedilerin. Bu macunlar midelerindeki tüy oluşumunu dışarı atmalarına sebep oluyor. Güzel bir mantık aslında. Normalde kusuyorlar çünkü. Ve kusarken de aslında bayağı zorlanıyor. Tosbik bundan birkaç sene önce kusmuştu bu şekilde. Biz anlamamıştık. Sonra veterinere gitmiştik ve veteriner bunu önermişti. Meğersem midesindeki şeyden dolayı böyle kusma davranışları oluyormuş.
Kıl yoğunluğundan.
Zaten kustuğunda da bir kıl yumağı çıkıyordu.
Ama en azından önemli olan bunları atabilmesi zaten.
Bunun
Hani kussa da dışkı yoluyla da çıkarsa da.
evet. Dışkı yoluyla çıkarmasına sebep oluyor macun. Tamam. Tosbik'i daha fazla eziyet etmeyelim ve gitsin.
Çoğunlukla.
<laughs>
Tostos rahat tabi.
Eldivene bakabilirsiniz.
Evet, bu da böyle
Ve çıkartması da çok kolay bu şekilde.
Rahatlatıcı değil mi?
Evet, rahatlatıcı video. Her yer kedi kılı. Yastık için bunu toplayabiliriz. Evet. Şöyle buyurun.
Yastık için.
Tarandılar ve yakışıklı oldular.
Evet, Tosbik burada. Normalde kıyafet giydirmiyoruz. Sadece bu video için sizlere yakışıklı gözüksünler diye giydirdik.
Kıyafetten aşırı rahatsız oluyorlar.
Rahatsız oluyorlar.
Yürüyemiyorlar.
Tostos da burada. Evet, büyük buluşma.
Birbirlerinden de korkuyorlar şu an.
<laughs> Evet.
Taramamızı bitirdik. Biraz zor da olsa. Ama bunu da bitirdik. Bu da geçti.
Merak ettiğiniz bir şeyler olursa bize sorabilirsiniz.
Yorumlara merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz ya da
Yazabilirsiniz. Ya da mesaj atabilirsiniz. Instagram'da hayvanolog.
soru sormak isterseniz soru sorabilirsiniz.
Bu şekilde biz de yeni içerikler ve videolar çekebiliriz.
Ve merak ettiğiniz aslında diğer şeyleri de yazabilirsiniz. Onlarla ilgili de videolar çekmeye çalışırız sizin için. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Biz kaçar.
Görüşürüz.